Turgutlu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Türkiye'de bir ilk olan soğuk asfalt yama aracıyla yol çalışmaları gerçekleştiriyor. Öte yandan 4 farklı noktadaysa parke döşeme ve tamiratlarına devam ediyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri de gerçekleştirdiği çalışmalarla Selvilitepe Mahallesi'ne yeni yürüyüş yolu kazandırıyor. Bakım ve onarım çalışmalarını aralıksız sürdüren Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri, soğuk asfalt yama aracılığıyla Mustafa Kemal Mahallesi, Setüstü Sokak ve Yeni Mahalle Son Sokak'ta asfalt yama çalışmalarını gerçekleştirdi. Ekipler tarafından ayrıca Yiğitler Mahallesi Kelleci Sokak'ta yol yenileme çalışmaları yapılıyor. Musacalı ve Sinirli mahalleleriyle Ergenekon Mahallesi Kanuni Sultan Süleyman Caddesi'nde de parke tamiratları da yine Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştiriliyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Selvilitepe Mahallesi Irmak Sokak'ta yer alan parkta yürüyüş yolu yapımına da başladı. Yürüyüş yolunun tamamlanmasının ardından bölge sakinleri sağlıklı bir yaşam için günlük spor egzersizlerini daha rahat yapma imkanına sahip olacak. Niyazi Üzmez Camisi'nin iç ve dış cephe boyama çalışmaları bir yandan devam ederken Sevinç Parkı'nın aşağı bölgesinde yer alan parkın zeminine kauçuk döşeme çalışmaları ekipler tarafından tamamlandı. Turgutlu Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Daşkan, çalışmalarımızın Turgutlu'muza hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.